Muğla'nın bir köyünden herkese selamlar, saygılar. Burası bizim yayla bahçemiz. Fethiye'ye yaklaşık yetmiş kilometre. Seyitkemer'in bir köyü. Şöyle sebze yatağımız. Burası evimizin girişi. Efendime söyleyeyim. Şöyle akşam keyfi. Burada bahçe güznemiz var. Bahçe sobamız. Burada ateşimiz var. Fıçıda mangal yapıyoruz. Ateş yakıyoruz. Burada kara lahanalar var. Bunlar Fethiye'ye gidecek. Böyle eşsiz bir doğa. Sakin, huzurlu, karşısı orman. Tarlanın başından dere akıyor. Derenin sesini duyuyorsanız. Şurası karlı orman dağlar. Burada gördüğünüz her şey kendi emeğimizle yaptık. Bahçemiz, çitimiz, evimiz, sobamız yanıyor, dumanı çıkıyor şu anda. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yaklaşık altmış üç tane meyve ağacı var bir dönüm içinde. Aklınıza ne gelirse ceviz ağırlıklı. Bütün meyve ağaçlarını ektik. Erik ağacı, ceviz ağaçları, üzüm bağları, yaban mersini, böyle ceviz ağaçları. Bu taş fırınımız. Bunu da kendi emeğimle yaptım. Şöyle meyve ağaçları, bahçe tuvaleti, böyle çit, karşısı karlı dağlar. Şöyle evimizin genel görünüşü. Şöyle ceviz ağacı, ayva ağacı, İzmir ayvası, ekmek ayvası, ekmek ayvası. Orada ıhlamurumuz var, karşıda bademimiz var, cevizimiz var, ayva ağacı.
Dut ağacı, beyaz dut. Ayva ağacı. Elma ağacı, uzun elma, Kars elması. Ee, sağ olsun Kars'ta bir ahbabımız gönderdi. Bunu da ektik böyle. Kars'tan meyve ağacımız. Badem ağacımız. Armut ağacımız. Kış armudu, yaz armudu. Bahçede bezelyemiz. Rokamız, ıspanağımız. Ondan sonra <clears throat> şöyle erik ağacımız, mürdüm eriği. Döngel ağacımız. Yine can eriği. Efendime söyleyeyim, e, kayısı ağacımız, Kars'ın meyve ağacı. Yine bu Kars'tan geldi. Bir ahbabımız gönderdi. Şöyle maydanozlarımız, kara lahanalarımız, şöyle çileklerimiz tam verimli olmasa da. <clears throat> Elma ağacımız, yine elma ağacımız, ilerideki ceviz ağacımız, kayısı ağacımız, şöyle şeftali ağacımız. Bu meyve fidanları genelde iki yaşında. E, yeni ekilenler de var birkaç tane. Kiraz ağacımız, Napolyon kirazı. <clears throat> Şöyle vişne ağacımız. Şöyle ceviz fidanımız, Fernur ceviz fidanları. Yine Fernur ceviz fidanları. Trabzon hurması. Yine Fernur ceviz fidanı. Fernur ceviz fidanı. Ceviz fidanlarımız. Şöyle.
Şöyle ikinci yaşa girmiş ceviz fidanlarımız. Şöyle ikinci yaşa girmiş yine ceviz fidanımız. Burada da beş tane kestane ağacımız var. Bursa kestanesi. dört tane de Trabzon hurması var. İkisi normal hurma, ikisi çikolata hurması. Şöyle orman manzaramız. Böyle köyümüz. Çobanisa köyü, Yayla Çobanisa. Karşıdaki evimiz. Böyle komşularımız var. Elektriğimiz var, suyumuz var. İnternet çekiyor. Böyle güzel bir ortam var. Herkese teşekkürler, iyi akşamlar diliyorum.